Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Geçen sene hiç gelmedim. Daha önce hiç gitmediğimiz bir lokasyonda bisiklet sürmeye karar verdik.
<laughs> Olsun, sen şey yaparsın.
Çok tatlı. Sevdim.
Oh, okay.
Herkese selam. Ben yine merakımdan bugün dışarılardayım. Dün Instagram'da karşıma bir şey çıktı. Kerastase'ın burada bir alışveriş merkezinin içinde küçük bir pop-up'ının olacağını öğrendim. Ve Elixir Ultimate'i tanıtacaklarını öğrendim. Bayağı merak ettiğim için biraz önce oraya gittim. Çok keyifliydi. Pop-up'ları seviyorum ben sanırım. Ve kendime küçük de bir sample aldım bu arada. Bakalım, deneyeceğim kendilerini. Sonra şöyle ki önümüzdeki birkaç gün Toronto International Film Festival olacak Toronto'da. Bu etkinliğin bir kısmı da Street Festival olarak Toronto'nun şehir merkezinde yapılıyor. Ve benim geldiğim yere çok yakındı. Şimdi merak ettiğim için birazcık içerilere bakıp yürüyeceğim. Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Geçen sene hiç gelmedim. Bakalım, belki bana göre bir şeyler vardır.
I'm in uh, the southwest Toronto. I don't know if I
Küçük bir içecek ve yiyecek arası verdim. Şimdi devam etmeyi planlıyorum ama küçük küçük yağmur atıştırıyor. Yani bu devam ederse geri dönerim. Devam etmezse biraz daha buralardayım.
Evet, yağmur yağarsa geri dönerim dedikten sonra hemen yağmur yağmaya başlaması çok kötü oldu. Maalesef şu an bir yere sığındım ve birazcık yavaşlarsa metroya doğru koşacağım. Ee, ama yine de etkinlik birkaç gün sürüyormuş. Ee, güzel bir şeyler olduğunu görürsem kesinlikle yine gelirim diye düşünüyorum. Ama şimdilik görüşürüz. Kendine iyi bak canım. Ben eve dönüyorum. Bye. Herkese selam. Biraz önce evden çıktım. Bugün cumartesi ve eve çok yakın bir yerde çok güzel bir sanat etkinliği olduğunu fark ettim. O yüzden şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Hadi bakalım. Yorkville'e doğru yürüyoruz. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Küçük bir içecek aldım. Çünkü çok sıcak. Umarım bu beni idare eder. Bu arada bir sürü pop-up store ve minik etkinlikler var. Aynı zamanda birkaç sanatçının da etrafta farklı farklı eserleri var. Çok tatlı. Sevdim. Ah, şurada bir şeyler var. Hadi bakalım. Evet, minik bir ara verdim. Farklı aralıklarla, farklı lokasyonlarda performanslar olmaya devam ediyor ama hepsini izleyip bekleyemem açıkçası. Çok güzel. Beğendim. Artık eve dönebiliriz diye düşünüyorum.
Bat kapıyorum.
Şu an çok garip bir şeydeyiz ama bugün evet öndeler, şu an tam görünmüyorlar ama bisikletlerimizi arabaya yükleyip daha önce hiç gitmediğimiz bir lokasyonda bisiklet sürmeye karar verdik. Neyle karşılaşacağımızı kimse bilmiyor bence. Okey, şimdi hiçliğe doğru <laughs> yola çıktık. Umarım sürülebiliyordur.
Kamera da şunu bir görsün.
<laughs> Olsun, sen şey yaparsın.
Evet, şimdi kendimize bir harita bulduk. Loni, tam olarak nereden geldik ve nereye gidiyoruz onu anlatacak.
Biz burada başladık. Sugar Peach Park'ın oralardan başladık.
Aha.
Çıktık. Şuradan Commissioners'tan, şimdi Leslie'den aşağı inip tam olarak Community Garden'dayız. Gezeceğimiz park da bu. Tommy Thompson Park.
Süper. Çok güzel görünüyor. Hadi gidelim.
Hadi devam edelim.
Bu arada kaç kilometre oldu?
Şu ana kadar beş kilometredeyiz.
Ne kadar yolumuz daha var?
Ee, yani şu Tommy Thompson Park'ın olduğu yere iki buçuk daha var. Ama bütün parkı bitirdiğimiz zaman ve eve dönüşte yirmi kilometreye yakın yapmış olacağız.
Hı hı. Çok iyi. Hadi gidelim. Sloş, iyi misin? O zaman devam edelim. Hadi bakalım. Evet, biraz önce asıl ulaşmamız gereken yere giriş yaptık. Çok güzel görünüyor. Bayıldım. Bayıldım.
Sana uzaktan bir kamera tutmak lazım. Selam verecektim.
Çöktürsak ne olur? Fren yapamam. <laughs> Biraz daha hızlı gitmelisin Oliver. <laughs> Alara gitti, bye bye deyin. Bye bye Alara, Loni. Kasis! bir, iki, üç. bir, iki, üç. Okey. Hala çekiyor. <laughs>
Şey değil mi o valla?
Evet dostlar, ikinci molamızı verdik ama e, garip bir şeyle karşılaştık. Tam olarak şuradan yolumuza devam etmemiz gerekiyordu fakat hemen yolun devamını gösteriyorum.
Yol yok.
<laughs> Yolumuzun devamı yok. <laughs> Birazcık gitmek istediğimiz yere e, gidemeyeceğiz gibi görünüyor. Gideceğimiz yere başka bir yerden gideceğiz mi yoksa lokasyon mu değiştirmeye karar verdik? Çünkü gerçekten yolumuz yok.
Biraz yetişemeyebiliriz çünkü genişten almamız lazım, hatta gösterebiliriz.
Bu yoldan böyle gitmemiz gerekiyormuş ve orası da aşırı uzak olduğu için
O da Lighthouse'a götürecekti bizi ama bu yoldan beş dakikamız kalmıştı aslında.
aslında adanın ucuna kadar gitmeyi planlıyorduk fakat.
Belki bitirebiliriz bugünlük ve tekrar geri dönebiliriz.
Okey. Evet ama şimdiye kadar iyiydi bence.
Güzel geldi.
Sıla'cığım.
Her şey çok Ben şu bayağı hiç başka sola dönüş yok ki.
Ama solu yoktu ki ama baksana şuradan gözüküyor.
Sola dönüş yoktu ki başka gözüküyor.
Baksana bak şu Thompson Park'ın o
Tommy Thompson Park'taki bisiklet turumuzu sonlandırmış bulunmaktayız. Parkın etrafını tamamen turlayamadık. Çünkü yolda garip düzenlemeler vardı ve hava kararıyor olduğu için. Şimdilik dönüyoruz. Ama kesinlikle buraya bir daha geleceğiz. Ben bayıldım. Yani bayıldım. Resmen şu an deşarj oldum ve geri dönüyorum.
Sılonu al. <laughs> Güzel bir günden. İyi akşamlar efendim.
Enchanté.
Enchanté efendim. Şapkasız çıktık bak, saçı da kontrol etmedik.
Aa!
Ben sana bir şey